Herkese Kanatlılar Alemi Samsun kanalından selamlar, saygılar. Hafta içi boş olduğumuzda akşamları ben de YouTube'u açıyorum. Bazen eski videolarımı izliyorum. Bazen arkadaşlar başka kanalları izliyorum. Yaban hayatla ilgili videolar benim favorilerimdir. Ama yine bundan 4-5 gün önce böyle YouTube'da farklı kanallar ararken birdenbire bir canlı yayın çıktı karşıma. Altında da Çiğdem'in Çiftliği yazıyordu. Bir tane ablamız. Ben de merak ettim, bir gireyim dedim, bir girdim. Hemen aklıma arkadaşlar ilk günler gerçekten verdiğim mücadeleler aklıma geldi. Ki şunu da söylemek istiyorum. Hala mücadeleye devam ediyoruz. Ama o ilk zamanlar gerçekten çok daha böyle heyecanlı, çok daha farklı, çok daha farklı bir havası vardı. Böyle bir kümesimiz yoktu. Zor şartlar altında kanatlarımızı besliyorduk. Bu kadar fazla sayımız yoktu. Bu kadar çeşitimiz yoktu. Bu kadar ırkımız yoktu. Derken işte o dönemde sizlerle buluştuk. Bizi destekleyenler, başımızdan geçen acı olaylar falan filan derken arkadaşlar şükürler olsun bugüne geldik. Ben de bugüne gelirken işte o geçmişi Çiğdem ablayla birlikte hatırladım arkadaşlar. Çiğdem'in Çiftliği, açıklamalar bölümüne linkini de bırakacağım. Her zaman söylüyorum. Mücadele eden, azim eden, aile kanalı olmak için mücadele veren, yılmayan, sonuna kadar gerçekten bir şeyler yapmak için az veya çok koşan veya koşturan insanlar arkadaşlar başımızın üzerinde yeri vardır. Onun için ben de Çiğdem ablayı dedim destekleyeyim. Baktım en son 740 abonesi vardı. Dedik ki bizi izleyen dostlarla birlikte Çiğdem ablamızı 1000 yaparız. Çiğdem ablamızı tanırsınız. Kars'ta bir köy hayatı yaşıyor. Kabak tatlısı yapmasından kastritine, kastritinden peynir yapmasına, tavuklarına, kazına, sohbetlerine derken arkadaşlar bu anlamda bir mücadele veriyor. En azından diyor 1000 aboneyi ulaşma arzusu var. Onu gördüm, samimi gördüm, içten gördüm, candan gördüm. 5 tane çocuğu var. Veya 6 tane bilmiyorum. Öyle demişti yani canlı yayında hatırladığım kadarıyla.
Yani bu ablamız 5-6 tane evladı büyütmek gerçekten kolay değildir. Onları büyütmüş. Onun yanında bir de çok daha tanışmasak da selamlaştığımız eşine de buradan selam olsun. Çiğdem'in Çiftliği YouTube kanalını arkadaşlar desteklersek 1000 abone yapalım ve biz bunu da çok rahat yaparız. Şimdiden destekleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Bugün yine çiftlikteyiz. Kısa bir süreli arkadaşlar Antalya'da olacağım. Bir 10 gün kadar. Antalya'da olduğum süre içerisinde yine videolarımız gelmeye devam edecek. Bugün çiftlikte ne yapıyorum? Yine her zamanki gibi karaboğaz durmaz dedikleri arkadaşlar, tavuklarımızın da karaboğazı durmuyor. Onlara yine gördüğünüz bu iki tane yemi kırık buğdayla arkadaşlar, diğer ne diyorlar, sazlık yemi diyorlar işte, neyse ondan arkadaşlar şöyle güzel bir karıştırdım. Yine doldurdum bayağı bir. Ondan sonra bugün yine ben olmadığım süre içerisinde işte sağda solda çöpler oluyor. Onları yaktım. Yani bir gün içinde neler yapıyoruz. Yemleri doldurduk. Birazdan suları yeniden tazeleyeceğim. Onun dışında hayvanlarımıza yine bugün böyle büyük tencereye vitaminli su verdim. Doldurdum. Rengi de sarımsı böyle bir rengi var. Bunu doldurdum. Onlara bunu veriyorum. Küçük gruplara bunu veriyorum. Şöyle bir oturdum ve arkadaşlar oturduğumda da dedim ne kadar hayvanım var bir sayayım dedim. Yani tahminime göre zaten o kadar bayağı da birçok hayvan sahiplendirdim arkadaşlar. Bayağı bir çok sahiplendirdim. O kadar sahiplendirmeme rağmen yine 200'ün üzerinde hayvanımız var. Bu da ciddi bir rakam. Bundan sonra sahiplendirir miyim? Çok nadir. Burada bir sıkıntımız var. Yine bunlara vitaminli sularını verdik. Burada normal suları var. Burada da yemleri var. Arkadaşlar bunların artık yerini değiştireceğim. Yerini değiştireceğim diyorum. Öbür tarafa koydum mu dar alanda bu hayvanlar iri hayvanlar. Bu sefer sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Horozun bir tanesini kaybettik. Bir tanesi daha kötü. Tavuklar cin gibi maşallah. Horoz yine sıkıntı. Tahminime göre de şimdi ben vitamin falan da versem bu horoz ölecek diye düşünüyorum. Yani horozların ölmesi çok garip. Tavuklarda hiçbir şey yok. Horozlar arkadaşlar teker teker gidiyor.
Valla dışarıda salmıyorum. Çünkü her gün artık yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için de bu hayvanlar paçalı hayvanlar. Paçaları ıslandığı dakika bu sefer üşütecekler. Üşüttüklerinden sonra yine öksürük, tıksırık başlayacak. Al başına belayı. Bunlar gerçekten insanın çok canını sıkan ve çok üzen durumlar. Onun için inşallah horozumuz yaşar. Valla tek horozumuz kaldı. Burhan abiden bir horoz daha alacağım şimdi. Ondan sonra gel kızım, gel, gel. Aferin kızım. Ondan sonra bakalım yani inşallah bunu üretebiliriz. Yani Brahmalardan çok korktum arkadaşlar, çok. Şimdi salsam ıslanacaklar. Bak dışarıda çıkmaya çalışıyorlar. Neyse hadi salayım hadi. Hadi dolaşın hadi tamam. Ama yok vazgeçtim. Yok yok ıslak. Çamur. Sonra siz de hastalanacaksınız. Geç. Çok kaliteli hayvanlar. Ama maalesef bu seneyi horozlardan bir tanesi atlatamadı. Diğeri de atlatamayacak durumda. Yine burada da geçen söyledik. Bir şey de kalmadı zaten. Burada 2, 1, 1, 2, 3. 3 tane Silver Brakel'im var. Damızlık. 2 tane de Hint kırması var. Çok da güzeller. Yani tüyleri oldu. O kadar güzel oldular ki. Kırma horoz kesmeye de kıyamıyorum. Yani kessen ayrı bir dert. Yani kesmesen ayrı bir dert. Ben de anlamış değilim. Neyse hayırlısı, bunlar da burada dursun bakalım. 5 horozun bize çok zararı yok. Durun bakayım çocuklar. Ördekler önümüzdeki sene soran arkadaşlar var. Hocam ördekleri ne yapacaksın diyorlar. Ördeklerin Amerikanları, beyazları kesinlikle özel bir yer yapıp şey yapacağım arkadaşlar. Bunları çoğaltacağım. Önümüzdeki seneye, bu sene artık yapamadık ama seneye buradan bir 20-25 takım çıkartırım. Yine burada Sussex horozumuz çok sağlıklı 3+1 olarak hayatına devam ediyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, çiftlikte her gün düzenli bir şekilde yağmur yağıyor. Havalar artık bugün güneşli ama bozdu ve yakın zamanda kar gelecek. Bugün de bu uzun zamandır suyun gömülmesi gereken kablo ile ilgili aradım. Gelecekler bugün inşallah burayı kapattırmayı düşünüyorum. Yani burada olamadığım zamanlarda işte olmuyor işte. Bu böyle ben bir şeye el atmazsam arkadaşlar bu çiftlikte iş yürümez. Bu kadar basit.
Evet dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Çiğdem'in Çiftliği YouTube kanalına da abone olup gelin şu ablamızı 1000 abone yapalım. Ablamıza da faydamız olsun. Biz de o yollardan geçtik. Bizi destekleyen abilerimiz, kardeşlerimiz oldu. Bizim de bugün arkadaşlar başka insanlara, başka ablalara, başka kardeşlere destek verme zamanımız. Ve böylelikle de 1000 aboneyi çok rahat yaparız hep birlikte. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.